Bir taraftan, Muhsin Usta bir taraftan. Yeter artık ana. Gelmeyin üstüme. Ne derseniz deyin. Vazgeçmeyeceğim.
Kuzuları, canları, neredesiniz? Acıktınız mı? Allah'ım, Allah'ım. Yılmaz, oğlum, oğlum Yılmaz. Yılmaz oğlum, Yılmaz.
Baba! Baba iyi misin?
Koyunlar Yılmaz.
Bu nasıl iş? Zehirlenmiş bunlar.
O yaptı. Biliyorum o.
Kim?
Muzaffer. Muzaffer yaptı.
Muzaffer Bey mi? Hani anlaşmıştınız?
Onun anlaşması böyle olur. Kininen, intikaminen, kanca kılıkıyla. Kalk, jandarmaya gidelim. Muzaffer Bey'in yaptıklarını alçaklığı görsünler gözleriyle.
Muzaffer Ağa haktan, kanundan anlamaz. Köyün hazine malı topraklarını kendi arazilerine katmadı mı?
Kattı.
Ben dahil bütün köylü topraklarını ırgat diye çalıştırmıyor mu?
İşte
O zaman ona kanunla değil, bildiği yoldan vermek lazım cezasını baba.
ne yapacağız oğlum?
Bir başımıza değil. Köylüyle birlik olup geleceğiz Muzaffer Ağa'nın hakkından.
İyi de oğlum. Nasıl olacak bu iş?
Nasılını sen bana bırak.
Kim o?
Güllü.
Pakize. Sen misin?
Açsana kız kapıyı.
Kapıyı kilitlediler. Pencereleri de çivilediler.
Hay Allah canlarını almaya. Kemal mektup gönderdiydi sana. Yukarıdan atıyorum. Hayrola kız Pakize, bir şeye mi baktıydın?
Yo. Hamza fabrikaya gelmedi de müdür bey hasta mı diye sor dediydi.
Eh, iyi öyleyse.
Güllüm, canım sevgilim. Senden ayrılalı günlerin nasıl geçtiğini bilemez oldum. Sensiz kanadım kolum kırık. İçtiğim su, aldığım nefes, yediğim aş haram. Sana ne eziyetler edildiğini, ne acılar ne cefalar çektiğini biliyorum. Sabret Güllüm, sabret. Çok değil, 45 gün sonra 18'ine gireceğim. İşte o gün gelip seni alacağım. Uzaklara, çok uzaklara gideceğiz. Baş başa güzel bir yaşam kuracağız kendimize. Gözlerinden öperim. Kemal.
Çekil kızım çekil. Görüyor musun? Süt taşıyorum. Toz yapacağım. Bana süt taşıtırıyorlar ya.
Abo! Ne yaptın deli oğlan?
Alın sütünüzü işte.
Hala haber yok mu kızın babasından Ramazan Efendi?
Yok Gülizar Hanım, yok.
Allah Allah ya. 10 gün geçti. Bu nasıl iş böyle?
Yasin Efendi de sabahleyin erkenden çıktı. Kızın babasına mı gitti bilmem ki.
He, babasına gitti biliyor musun?
Hesap sormaya mı?
Adamın burasına kadar geldi. Bırakın da sorsun hesabını.
Sen dua et de dayının burasına kadar gelmesin.
Yemin ediyorum delireceğim, dağıtacağım bu mutfağı ha.
Aman dağıttın dağıtacağın kadar.
Neydi azizim o geçen günkü o çıkışınız öyle?
Haksız mıyım canım? Bir takım adamların birdenbire sarıklarını çıkarıp şapka giymelerine bakarak değiştiklerini mi varsayacağız Allah aşkına? O zaman burada ne işimiz var? Karşı partiden ne farkımız kalır?
Mesele karşı parti meselesi değil ki. Memleketin yüksek menfaatleri partilerden de parti tüzüklerinden de önce gelir. Haksız mıyım?
Anlaşıldı. Önümüzdeki seçimlerden sonra topyekün Amerikancı bir politika izleyeceğiz demek ki. Çok güzel. O zaman onlarla el ele vererek Sovyetleri de alt edip dünyayı da bu komünizm belasından kurtarırız, öyle mi?
Sonuç olarak biz siyasetçiyiz ve siyaset yapıyoruz. Dolayısıyla tek bir amacımız var, seçimleri kazanmak.
İnkılaplardan vazgeçip sırtımız yere geldikten sonra kazandığını düşünmek dünyada sadece bize mahsus bir şey olsa gerek. Neyse azizim, hadi görüşürüz.
Selametle azizim.
Laf, laf, laf. Görüyorsun işte bizim bu adamlarla inkılapları sürdürmemizin imkanı yok.
Sakin ol, sakin ol. Dur bakalım, acele etme. Soğukkanlı hareket etmemiz lazım.
Şeytan diyor ki, madem öyle gir şu kapıdan içeri.
Uyma sen o şeytana. Hadi.
Hayrola Yasin ağa?
Şaştım kaldım beyim. Nereden girdim bu işe?
Hangi işe?
Ramazan'ın evlenme işine.
Ne oldu ki?
Emriniz üzerine paranın yarısını verdim. Ama hala kızı vermediler.
Ne demek ya? Bizi kafese mi koymak istiyorlar?
Haşa beyim.
Caymışlar mı yani?
Muzaffer Bey'e kazık atamazlar beyim. Muzaffer Bey her yıl Cemşir Ağa'ya çapa parası diye dünyanın amele parasını ödüyor.
Sen Cemşir'i al çiftliğe gel, biz oraya gidiyoruz.
Baş.
Ne edecek bilmiyorum. Dökmediğim dil kalmadı. Moskova inadı tuttu kız. Nuh diyor peygamber demiyor.
Ha vallahi. Dayaktan da anlamıyor ki. Onun yediği sopayı ben yesem, vallahi çoktan mortu boylamıştım.
Hayır o bir şey değil. Ya iş sarpa sarar da verdiği parayı geri isterse Muzaffer Bey?
Yandık.
Ya.
Yandık yine yandık.
Cemşir Ağa, Muzaffer Bey seni görmek istiyor. Fazla bekletmeyelim hadi.